Bugün Fevzi ile beraber Hunger Games oynayacağız ama Fevzi yanımda değil, şeyle mesajlaşacağız.
Skype.
Telefonla.
Skype.
Sky değil lan.
Kanka.
He?
Hadi girelim.
Kanka.
Bekle.
Atla.
Ben uçtum. Bekle, kamerayı ayarlıyorum.
Tamam. Ben tamam mı?
Bekle.
Fevzi'de birazcık lag var. O yüzden oynayamıyor.
Aynen kanka ya.
Ya.
Laga şu an var ya, kralıyım kralıyım.
Lag'ın babası Fevzi.
Hmm.
Ama titriyor ya.
Lagda üstüme tanımam. Hadi başlayalım.
Kanka SG 10. İşte SG 8.
Gir.
Girdim. Buradasın.
Ben de.
Arkadaşlar biz kit seçmiştik. Belki işe yaramaz.
Kanka en sonunda şey yapalım mı? Berabere kalak mı?
Beraber mi? Tamam, kalmayı deneriz.
Hiç kimse bize vurmuyor. Vurmadan öldürmek. Kesin.
Tamam.
Bekle, bizim arkadaşlar mesaj gönderiyorsun. La kanka. Bekle. Tamam başla. Kaç saniye var?
Bakayım. 30 saniyeymiş en son. Ha, başlıyor.
Evet arkadaşlar, sizin için kazanacağız.
Oo, baltam var. Oley. Kitimi verdi. Uy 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 uy, chestplate aldım. Hem de demir. Hem de demir kı. Kanka ben tepeye çıkıyorum.
Oğlum videoda çok olmuş. Ağzıma. Nereye lan?
Tepeye tepeye.
La oğlum ben ortadakileri kes. Aa ben bir adam buldum, onu keseceğim. Aba. Ben bir sürü set alacağım.
Kanka bende chestplate var lan, ben ne yapayım onları? Ha sen gel lan, senin kaskın var. Vay bir de skin hacker. Ha sen bana mı? Kanka öleceğim. Top gibi bir şey ama öleceğim.
Gel yanıma.
Geldim kanka. Koru beni. Şu altın zırhlı kesecekti.
Oğlum adamın kılıcı iyi.
Woohoo.
Ver lan.
Eh.
Bana da bir şeyler.
Hiçbir şey yok ki lan adamın.
Öleceğim lan. Öleceğim öleceğim.
Ne vereyim kanka?
Zırh ver biraz.
Hiçbir şey yok. Altın zırhı var sadece.
Neyse hadi gel. Şurada bir adam gördüm. Saldıram.
Tamam.
Hacker galiba.
Skin'e hacker'dı birisinin.
Oo, direkt aldım. Baba pro.
Kanka ben bu map'i hiç sevmiyorum ya. Çok karışık bir map.
Lan bir tane daha adam var aşağıda.
Hani? Gördüm.
Ben vuracağım.
Kanka geliyor. O doncun. Allah kahretsin. Kanka orada vereyim chest plate'ini. Al. Camış camış. Muz yiyor ya. Kanka. Bana da versene. Yuh, hepsini yiyor bir de. Oyu keşke oyunda da öyle yesen. Yuh, hala yiyor, hepsini bitirdi. Kanka hadi ya, ben sıkıldım, hadi ben gidiyorum. Ah. Hala yiyor. Bir de gülüyor. Kanka gel şuradan mı gitsek, ne yapsak? Kanka adam konuşamıyor yazık. Donun benim lan. Donun benim. Donun benim. Anlatabiliyor muyum abi? Donun. Ha, ver. O TNT'si var. Ya üf.
Ben de demir setliyim reis.
Kanka. Hemen. Chest'i boşalt. İşte şeyi.
Lan adam var adam.
Hani? Hani lan yok ki.
Lan kız kız kim oluyor kim?
Olma kanka. Tabii ki de. Olma lan.
La yok olacağım.
Tamam ol. Kim? Nerede? Nerede? Yok ki.
Aha burada burada.
Kanka yok.
Lan kız burada.
Ha oğlum bende yok.
Şu an önünde duruyor.
Nerede lan? Yok kanka bende gözükmüyor.
Lan kız bana demir set at.
Bende gözükmüyor. Kanka adam buldum gel. Ve fullendi boş ver.
Bekle lan kızı öldüreceğim ben.
Kanka öldü
Lan ben de adam buldum.
He?
Ben de buldum.
Ney?
Oha görsen bir var ya adamı.
Ney?
Direkt buraya gelirsin adamı görsen.
Ne oldu ki? Eliyim.
Lan adam kaçıyor be.
Kanka sen bu şeyi bulursun ortayı veya buluşuruz bir şekilde. Tam kesmişsin.
Oo. Adamın diamond'ı çıktı. Ben geliyorum ortaya. Orta Bursa.
Kanka bende 2 diye var.
Ben de bir.
Bende 2.
Ama ben demir setliyim.
2 tane daha bulayım da tamamdır.
Kıza vurma.
Lan nerede ki bir göremiyorum zaten.
Arkanda arkanda.
Ha nerede? Ben göremiyorum kızı. Kız kayıp bende. Ne kızsa? Aha biz de full demiriz. Senin yaptığın gider bizim hoşumuza gider kardeş. Bak.
Senin yaptığın gider. Bizim mahalledeki veletlerin hoşuna gider reis.
Lan.
Kanka şey çeksene.
He?
Bu videoda şey çek bence. Nedir adı? Kanka çikolata nasıl yapılır diye bir video çek.
Niye lan?
Oğlum iyi izlenim alır.
Aman. Alt üstü 3 kişi ölür lan.
Kanka gece işte geçen kanka attığın şu Arda'yla bir video çekmişsiniz ya.
He.
O kim la?
Ya bizim karşı komşu. Anam.
Öldürdüm kızı.
Kanka yemin ederim kız görünmezdi. Ben de diyorum ki bu kimi öldürdü?
Yemin et.
Kanka şeyin var mı çakmak?
Yok.
Yok mu?
La ortaya gidelim. Chest'ten yenilelim.
Hepsine baktım lan.
Yenilendi mi de?
Evet.
Nasıl lan?
Çok oldu oğlum.
Oğlum hala videodasın değil mi?
Evet.
Tamam. Bunu direkt at YouTube'a. İlk ben olurum.
Oo, 3 diyem oldu.
Ama bana vereyim mi?
Yürü git lan. Bana öbür ermeymiştin. Ve ermedin. Öbür dediğim arkadaşlar biz bir el daha oynamıştık videodan sonra. Sonra aklıma donk etti. Oha. 4 diyem var. Bot yapacağım.
Bana ver lan onu.
Kanka adam.
Şans.
Sus lan. O tipine bak.
La bekle bekle bekle. Allah'ın gerizekalısı.
Ne?
Adam Bedrock.
Ne?
Adam Bedrock.
Bedrock mu? Yo, adam Batman lan.
Hile.
Batman lan adam bildiğin. Sıradan bir Batman.
Bedrock.
Kovala kanka, geliyor. Neredesiniz bilmiyorum. Oo kestin lan yine.
Yes be.
5 kişi kalmış kanka.
Berabere kalacağız ama değil mi?
Aynen kanka. Kanka video için sen ölme lan.
Başka çaresi yok. Ya yok oğlum ya.
Kapışırız o zaman normal. Ciddi ciddi kapışacağız.
Ama oğlum kapışmayacaktı be. Lan bana ne vuruyor?
Vurdun mu da lan? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz.
Ama sana var ya.
Ya!
İki kişi çok pis giriyor.
Aynen bunlar takım.
Bizim gibi.
Ya kanka ya. Tam vuracağım, kamera aşağıya gidiyor.
Ben öldüm.
Kanka. Kızla baş başa kaldım. Zırhı da yok.
Hangi kız lan?
Zırhı da yok falan. Öyle boş boş dolaşıyor etrafta. Ama. Gel lan buraya. Lan gel. O tek attım kıza. Dın dırın dın. Dın dırın dın. This is the John Cena.
D, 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 D.
Ve kaybeden Fevzi'yi alkışlıyoruz. Kaybeden Fevzi, nasıl bir duygu kaybetmek? Neredesin lan? Kaybetmek nasıl bir duygu? Bize anlatır mısınız? Ama gitti lan. Lan gel.
Ben bir Edward'a gidiyorum.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi anlar. Abone olmayı unutmayın.